Evet. Neler hissettik? Neler oldu?
Ben konuşayım. Kimseden ses çıkmıyor.
<laughs> Tamam.
Sesim net geliyor mu herkese?
Evet, gayet net geliyor.
Geçen hafta daha yoğundu benim enerjim. Dediğim gibi bu akşam birazcık kafamı toplamakta problem yaşadım. Sadece siz konuşurken bedenimizin uzuvlarını, işte omuzları, ayaklarımız, ellerimiz genelde tahmin edilebilir şeyler ama tabii de siz daha söylemeden bir sonraki söylediğiniz uzuvları hissediyordum. Bu çok önemliydi benim için. Bugün sadece bunları yaşadım.
Teşekkür ediyoruz. Mustafa?
Vallahi Gülden ablacığım, ben de çok teşekkür ederim. Güzel bir akşamdı. İyi ki katılmışım. Her ikinizin de anlattıkları da meditasyonda, başlı başına ilahi şifada hepsi çok güzeldi bence. Teşekkür ederim. Burada olmaktan memnunum.
5'i ile 7'si Antalya'dayım. Görüşmek üzere.
Öyle mi?
Evet. 5 ile 7 Aralık arası Antalya'dayım. Mutlaka görüşürüz.
Tamam. Tamam inşallah.
Tuğba?
Enerji hala akmaya devam ediyor. Çok güzeldi.
Ne güzel.
Ben tepe çakradan itibaren tamamen adım adım bütün enerjiyi hissettim. Ben de şifacıyım ama henüz kendimi yetiştirmekle meşgulüm. Bu yüzden belki de çakralar açık olduğu için çok yoğun hissediyorum. Çok güzeldi.
Ne güzel.
Bir ara ağlamak geldi içimden.
Oo, ne güzel.
O çok şeydi. Solar plexus'a indiğimizde öfkeden tam bahsetmeden önce siz bir öksürük meydana geldi. Dizlerimde bir sol dizimde ve sol omzumda özellikle bir ağrı var. MR çektirdiğim halde şeyi belli değil, yani sonucu yok. O da hafif şeyler hissettim. İyileşme hissettim. Enerji oralarda çok yoğundu. Çok güzeldi.
Korkulacak bir şey yok, merak etme sol tarafında.
Teşekkür ederim.
Yani bel ağırlıklı geliyor bana.
Herkese
Belinden oraya kaynaklanan bir durum. Bence korkulacak hiçbir şey yok.
çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Katılan arkadaşlarıma da teşekkür ederim. Hüseyin Bey'e, Bahar Hanım'a, Berit Hanım'a, Mustafa Bey'e, Dilek Hanım'a.
Teşekkürler.
Herkese teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Güzel bir akşamdı.
Dilek, teşekkürler. Dilek,
Bugün çok yoğun şeyler hissetmedim. Sadece omuzdan bahsederken omzumun üzerinde böyle bir saniyelik bir ağrı hissettim ve o anda geçti. İşte böyle şakaklarımda bir ara müthiş bir dolgunluk hissettim. Onun dışında çok fazla bir şey hissetmedim bu hafta.
Allah Allah.
Teşekkür ediyorum. Herkese iyi akşamlar.
Teşekkür. Beril? Beril burada mısın?
Evet, burada hocam ama sesi alamadım oysa. Evet, güzel bir çalışmaydı. Yani ben de
Tuğba sesi kapatabilir misin? Evet.
güzel bir çalışmaydı. Ben de şu anda diz kapaklarımda gene hareketlilik hissediyorum. Ama çalışırken olmadı o hareketlilik. Şu anda karıncalanma hissediyorum sağ diz kapağımda. Yani bir şeyler aktive oldu diye düşünüyorum. Güzel bir çalışmaydı. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Cem?
Çok teşekkür ederim. Hepinizin emeğine, yüreğine sağlık. Ben çok yorgundum çalışmadan önce. Şimdi omuzlarımda bir rahatlama var.
Ne güzel. Hüseyin'cim, biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. İyi geceler.
Çok güzeldi canım benim.
İyi geceler.
Işıklandık, ışıkla yıkandık. Teşekkür ediyoruz.
Neşe sen de mi geldin yoksa son dakika?
Geldim, son parta yetiştim. Işıkla yıkanabildim ben de.
Oo, ne güzel.
Evet. Şanslıyım.
Çok güzeldi. Yine yoğun bir esneme ve gözyaşı bende de. Esnemeyle beraber. Yukarıdan aşağı ben de duş aldım resmen mor ışıkla. Bütün o söylediğin organlarımı temizlediğimi böyle imajine ettim kafamda. Güzeldi. Emeğinize sağlık, ağzınıza, dilinize, yüreğinize.
Her birimizin, her birimizin.
Çok çok güzel bir iş yapıyorsunuz. Valla yani şey yok. Nasıl söyleyeyim? O kadar kıymetli ki söyleyecek laf bulamıyorum yani. Çok güzel bir şey yapıyorsunuz.
O senin yüreğinden teşekkür ederiz.
Yüreğinize sağlık.